Ankara İşletme Şube Müdürlüğü Araç Bakım Birimine ait 8 kalem muhtelif valf tamir setleri mal alımı işi ihalesini açıyorum. İhalenin yaklaşık maliyeti 1.426.730 TL. İhaleye iki firma teklif vermiş. Osman Erdoğan Evren, Mahmut Harput.
Mehmet.
Mehmet Harput. Teklifleri açıyoruz.
Kilidi açıyoruz. Kilidi açıldı.
Osman Erdoğan Evren'in teklifini açıyoruz.
Kapıyı
Üstad çekmiyorlar kapıyı. Bir kısım açabilsek. Yeter. Vallahi inşallah yeter.
Toplam tutar 1.342.000 TL.
Şimdi yapamayacağım.
Bir numaralı hava tankı boşaltma valfi tamir takım seti 55.250 TL. Kublaj hava izolasyon valfi tamir seti 15.600 TL. Kublaj solenoid valfi mıknatıs tamir seti 388.850 TL. Kublaj korna ana solenoid valfi tamir seti 258.500 TL. Korna valf tamir solenoid bobin tamir seti 126.900 TL. Minimum basınç valfi seti 57.600 TL. Hızlı boşaltma valfi tamir seti 128.000 TL. Fren
128.800.
128.800 TL. Fren silindir valfi solenoid mıknatıs tamir seti 310.500 TL. Toplam tutar 1.342.000 TL.
200'ü de yazdır.
Yeterlilik tablosunu açacağız.
Bir dakika, şeye kaydedeyim. Kayıttaymış zaten. Önce geçici teminatı
Geçici teminatına bakacağız.
elektronik olarak vermiş.
Elektronik olarak vermiş. 50.000 TL.
Tamam.
Uygun mu? Uygun teklifi.
Kaydet ilerle.
Yeterlilik tablosuna bakıyoruz.
Bilgilerini sunmuş.
Bilgilerini sunmuş. Daha sonra detaylı incelenecek.
Bir de koduymuş. Bir dakika. Var dedik. İkinci firma.
İkinci firma Mehmet Harput teklifini açıyoruz.
Diyor direkt şeyden.
Teklifinde bir numara hava tankı boşaltma valfi tamir takım seti 197.500 TL. Kublaj hava izolasyon valfi tamir seti 202.000 TL. Kublaj solenoid valfi mıknatısı 262.500 TL. Kublaj korna ana solenoid valfi tamir seti 870.000 TL. Korna valf solenoid bobin tamir seti 207.000 TL. Minimum basınç valfi tamir seti 280.000 TL. Hızlı boşaltma valfi tamir seti 344.000 TL. Fren silindiri valfi solenoid mıknatıs tamir seti 232.500 TL. Toplam teklifi 2.595.500 TL.
Teminatı
Teminatı 80.000 TL.
Geçerli.
Geçerli teminatı.
yeterli
Yeterlilik bilgiler tablosuna bakıyoruz.
bilgileri sunmuş.
Bilgileri sunmuş. Detaylı inceleme yapılacak ikinci oturumda.
İhalemiz sonuçlandı. İkinci oturumda değerlendirme yapılacaktır. İyi günler. Teşekkür ederim.